Haftalık vitaminlerimi bu şekilde kutuya koydum ve benim için rahatlık oluyor bu. Akşam hepsini birlikte içiyorum. Sabah içtiklerimin, içtiklerim de ayrı bir kutuda. Şimdi de C vitaminini suyun içerisine attım ve kolajenimi ilave edeceğim.
İçerisine de
Bu şekilde içmeyi daha çok seviyorum. Kahvenin tadını değiştirdiğini düşünüyorum. Şimdi e, Salih de evde olmadığı için Türk kahvesi içeceğim. O sabahları Türk kahvesi içmeyi çok sevmiyor. Ben de çok seviyorum. O yüzden o yokken böyle değerlendiriyorum. Benim direkt ilk yaptığım şey şu buzdolabından bu taşı çıkartıp yüzüme yukarı doğru uygulamak. Hem serin, soğuk bir etki yapıyor. Hem de yüzdeki oluşan, dur size şöyle yapayım. E, yüzdeki oluşan şişliği azaltıyor. Bunu muhakkak böyle e, gıdınızın altına, tabii buradan ben açamıyorum ama şöyle gıdınızın altına hep yukarı doğru uygularsanız vücuttaki şişliği, ödemi ve gözeneklerin küçülmesini de sağlıyor buz uygulaması. Ama buzu direkt uygulamayın. Bu sefer de vücudunuzda e, vücudunuzu yakabilirsiniz. Üst deride büyük dereceli yanıklara sebebiyet verebilirsiniz. Bu sadece ateşle oluşabilecek yanıklar değil, buzla da oluşabilecek yanıklar oluşturabilir. Buzla uygularsanız da böyle bir bezin üstüne, havlunun üstüne uygulayarak yapın. Yoksa direkt cildinize uyguladığınızda gerçekten şok etkisi uğratır. Şimdi bununla böyle yapıyorum. Şununla mesela şuraları yapıp şurası daha siyah çıkıyor çünkü buradan güneş vuruyor ya. Şimdi de şöyle yukarı yukarı kasları uyandırıyoruz. Daha sonra hemen sabah şunu hazırladım. Siz yoktunuz tabii. Bakın şu şekilde bütün ilaçlarımı koydum. Vitaminlerim var bunun içerisinde. E, haftalık böyle uygulayınca akşam saatlerinde yutuyorum. Sabah saatlerinde de ayrı ilaçlarım var. Vitaminlerin de saatleri olduğunu ilk defa hocamdan duymuştum. Şimdi öncelikle şurada bir bardak dolusu bardak dolusu suyum var. Suyumu içip daha sonra da size söylediğim C vitaminli kolajenimi içeceğim. Şöyle göstereyim.
Ve kahvemi içeceğim. Ben güne böyle suyla başlamayı çok seviyorum. Ben zaten suyu çok seviyorum. Hatta böyle bir, e, bir saat falan su içmeyince böyle başım dönüyor, midem bulanıyor ve ben diyorum ki hemen su. Hatta bu yüzden Salih'e bir kere küstüğüm bile oldu. Bana su <laughs> almadın diye, çok komik bir şey ama susuzluk benim için tahammül edilemez bir durum. Ramazan'da da bunu tolere edebiliyorum ama Ramazan'dan <laughs> sonra tolere etmesi gerçekten zor oluyor. Öyle yani. Şimdi de günümüze başlayalım. Gerçekten şu anı öyle çok seviyorum ki, yani gerçekten çok seviyorum. Şimdi kahvemi aldım, kitabımı aldım. Yeni kitabım Hasan Ali Yücel'in Klasikler dizisinden David Hume'un İnsanın Anlama Yetisi Üzerine Bir Soruşturması. Ee, gerçekten ben bu tarz kitapları daha çok seviyorum. Bana bir şeyler kattığını düşünüyorum. Bir ara kitaplıktan da sizlere güzel kitaplar önerisi de verelim. Ee, şimdiki yeni kitabım bu. Bu arada Türkiye İş Bankası reklam değil ama gerçekten e, bu Hasan Ali Yücel serisiyle büyük bir e, atılım yaptı gibi. Çevirileri de gayet birebir gibi, birebir olan bir e, kitap serisi. Dediğim gibi ben bu serinin devamını almak istiyorum ama yeni serilerde çıkarmışlar. Onları da çok seviyorum. Şimdi bunu okuyalım. Bu haftalık kitabımız bu olsun. Evet arkadaşlar, şimdi balkondayız. Dün e, Uysal Mobilya ile yeniden yeni bir proje çizimi yaptık ve e, bayramdan sonra bize geleceğini söylediler. Gelmeden önce sizlerle bunu paylaşayım ki en azından neler yapılacağını bilin. Buradan hani bir es olmasın. Bizim balkonumuzda böyle bir e, klima motoru var. Hani Ankara'da klimaya çok ihtiyaç var mı bilemiyorum ama bizim evin dışında ayrı bir montolama olduğu için böyle e, apartmanın dışında artı bir mantolama olduğu için sıkıntı oluyor. Çünkü çok fazla sıcak oluyor balkon. O yüzden biz de e, burayı bizden önceki ev sahibi yaptırmış. Yaptırmasaydı eşim de şey diyordu, ben de yaptıracaktım. Ama ben yaptırsaydım bu küçük odaya yaptırmazdım. Balkona yaptırırdım. Fransız balkon aramızda kalsın. Fransız balkonun içine koyardım. Öyle koyanlar var. Şey de diyebilirsiniz, Sümeyye bunu alıp oraya da koy. Hiç gerek yok, onunla uğraşamam. Ee, belki ilerleyen süreçte uğraşırım ama şu anlık değil. Bunu burada çok çirkin bir görüntü oluşturuyor ve ben de bunu üstünü kapatmayı düşündüm. Arkasına da harika bir çizim olacak ve yine çizim değil yani düzen bir şey olacak ve bu kaloriferi de e, kapattırmayı düşünüyorum. Şurası içinde farklı bir projemiz var. Bakalım nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Ama e, güzel olacağını da düşünüyorum. Şuradaki boruyu falan kapatacağım. Onları da göstereyim.
Bakmayın, balkonum dağınık ve her yerde bir kitap var. Ben ara ara farklı farklı kitaplar okumayı seviyorum. Neyse, geçelim konumuza. Bu klima motoru çok çirkin gözüküyor ve ben de bunun bu şekilde olmasını istemiyorum. Gözüme çok kalabalık gösteriyor ve e, bunu kapattırmak istedik. Gerçekten hoş durmuyor. Bakın burada mesela şöyle bir ortamda şu var.
Ee, hemen şu kaloriferi de kapattırmayı düşünüyorum ve şu boruya da şöyle bir e, boru kapatıcı gelecek ve burası farklı bir dönüşüm içerisinde olacak. Ve hemen şuraya da yine güzel bir proje çiz, bir şey çizdirdim. Bakalım istediğim gibi olacak mı? Ondan sonra bunları da düzenleyeceğiz ve burası da farklı bir e, alan haline gelmiş olacak. Şimdi değil ama ilerleyen süreçte e, biz ihtiyaç duymuyoruz ama televizyon getirirsek en azından onun da alt zemini olmuş olacak.
Ve balkona hala istediğim gibi petunia bulamadım. Ben kocaman petunia istiyorum. Buradakiler böyle kötü kötü petunyalar. Neyse e, ve bu arada benim ortancalarım çok güzel çiçek açtı. Bakın gösterelim.
Ortancalarımı görüyor musunuz? Kocaman kocaman kafaları oldu ve pembe açacak. Muhtemelen bunlar böyle iki tane büyük kafa oldu. Burada da yeni kafa geliyor. Ee, bir de buradan başlayacak herhalde. Yaz boyu inşallah hep açar. Burada sardunyam vardı. Sardunyam ilk çiçeklerini açıp verdi. Şimdi de ikinci çiçek e, zamanına geldi. Umarım onlar da güzel açar. Bakın mesela buradan ikinci çiçeğin e, kökleri geliyor. Ee, öyle yani. Şimdi bizim balkondan aşağıya baktığımızda buraya büyük bir spor köyü yapılıyor. Ama bu iki yıl sürdü. Yani gerçekten bir buçuk iki yıl sürdü. Güya geçen sene açılacak. Neyse orasını geçiyorum. Burasını açmadılar. <laughs> Burasını açacaklarmış. Şöyle bir toz hali var. Burada sürekli toprak sirkülasyonu oluyor. Bakın şuraya toprak döktüler. Hemen şuraya toprak döktüler. Ve bu, bu buradan yükselen toz ne oluyor? Benim balkona geliyor ve geçen sefer sildirdiğim camlarım yine aynı oldu. Artık sildirmekten bıktım. Şuraları siliyorum. Yine de toz oluyor. Bakın nasıl söylesem size. Bakın şurası benim sildiğim yer. Şuralar silmediğim yer. Çok önemli bir sorun değil ama ya işte ne kadar kirlisin demeyin diye <laughs> söylüyorum. Çok toz oluyor.
Balkon bunu.
O yüzden artık Salih'le bununla, bununla savaş etmekten bıktık, yorulduk. Çünkü engel olamıyoruz. Biz burayı siliyoruz. Orada bir toprak döküyorlar ve hop tüm her şey yukarı çıkıyor. Neyse burayı bir toparlayalım. Ondan sonra da günümüze devam edelim.
Herkese yeni bir günden merhabalar. Uzun zamandır yoktum. Tabii ki de sizler de bana kızıyorsunuz. Sümeyye bir geliyorsun bir gidiyorsun. Haklısınız da ama e, online işlerim olduğu için ikisini bir arada zor idare edebildiğim için yine geldim. Ama artık bu sefer benim size sözüm olsun <laughs> gitmeyeceğim. Ee, birkaç şeyi bir arada götürmek benim için zor oluyor. Tabii benim hayatımda sadece sosyal medya yok. Ee, yoğun kalabalık bir aile <laughs> ve iş hayatım var. Şimdi size birazcık e, evimden şeyler göstereyim. Bakın mesela dün pikniğe gitmiştik. Kamp sandalyeleri, burada bir e, poşet, terlik, misafir terlikleri. Böyle e, komik de olsa
Güncel bir hayat e, bizi bekliyor. <laughs> Şöyle hemen göstereyim. Bakın şurada kahvaltı yaptım. Bu aralar burada yapmak istiyorum. Buraları temizleyeceğiz birlikte. Evet, hala salonuma perde almadım ve almayı bir müddet düşünmüyorum. Çünkü her ne kadar beton yığını da olsa bu manzarayı görmek istiyorum ve benim evimi kimse görmüyor arkadaşlar. Ee, Yani rahatım, birinci katta falan değilim. Hani yanımdan yürüyerek geçen birisi göremez. Uzaktan da güneş yansıdığı için camdan göremez. Neyse, konuya gelelim. Ee, bugün bütün evi temizleyelim diyorum.
Bugün bütün evi temizleyelim diyorum. Çünkü ev birazcık dağıldı. Ve e, ev bu dağılır, toparlanır. Her zaman çok düzenli bir insan değilim. İlla ki dağılıyor ev. Çok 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 düzenli bir insan olarak da kendimi göstermek istemiyorum. Çok da dağınık da değilim. Ama hayat bu. Düzelir ev yani. Herkes nasıl yapıyor bilmiyorum ama benim evim çok toplu olmuyor maalesef ki.
Açıkçası bu durumdan da şikayetçi değilim. Ha, dediğim gibi burası yaşanan bir ev ve illaki dağılıyor. Ee, dağılmayanları da tebrik ediyorum. Gerçekten zor bir durum. Ee, onu düzenli bir tutabilmek. Şimdi hemen neler yapacağız onu söyleyelim. Öncelikle bu salonu iyice bir temizlemek istiyorum. Camlarını dün silmiştim. Ama evi temizlememiştim. Dedim ki camı sileyim, daha sonra evi silerim dedim. E, camlar silindi. Mutfak ve buranın camını sildim. Şimdi iyice bir dipten köşeden temizleyip e, süpürüp sileceğim. Daha sonra burayı yıkamak istiyorum. Bulaşıklarım var size. Her şeyi e, güncel fotoğrafları anında gösteriyorum kirli olarak. Buranın da bir dolaplarının yüzeylerini silmek istiyorum. Camı silmiştim. Bakın şurada da hatta bu mopla siliyorum ben camı. Daha sonra burayı da temizleyeceğiz, balkonu. Evet, çok konuştuk, şimdi işimize başlayalım. Bir sürü ütü var benim. Bu arada iki gün önce erkek kardeşim ve ailem bendeydi. Ee, bana şöyle çok harika bir çiçek aranjmanı getirmişler. Sukulent aranjmanı galiba bu. Ben çok beğendim. Böyle bana bu tarz şeyler gelince çok mutlu oluyorum. Bana özel olduğunu hissediyorum. Şimdi bunları da böyle galiba mutfakta durur bu dekorasyon amaçlı. Sadece şu üzerindeki mavi şeyleri alabilirim, taşları. Çok güzel değil mi? Şimdi şurayı bir toplamaya başlayalım. Bana birkaç kişi soruyordu cam ocağını nasıl temizliyorsun diye. Bu e, Rossmann marketlerinde böyle bir alet var. Jilet gibi bir şey. Şimdi sildim ve şu şekilde kazıyorum bakın. Böyle. O zaman çizilmiyor cam. Jileti de ayda bir değiştirebilirsiniz ya da işte iki ayda bir falan.
Böyle yapınca hem üzerindeki tabaka gidiyor hem de çizilmeden cam e, hala ömrünü sağlıyor. Ben bununla temizliyorum. Zaten bu amaç için üretilmiş bir alet. Şimdi buraları temizleyelim bakalım. Kızlar bu arada diyet yapıyorum biliyorsunuz ve şu an saat on ikiye kadar bir buçuk litre suyum tamamlanmış oldu bunu içersem. Listemi de biraz sonra paylaşayım sizlerle. Eğer ki uymak isterseniz daha çok ben bunu Instagram kanalımda paylaşıyorum. Instagram kanalında, e, kanal kısmında, Instagram profilimin kana-, kanal kısmında benimle birebir diyet yapabilirsiniz. Öyle bir imkan sağladım size. Bayağı bir yor-, yorucu oluyor ama benim için orada anlık atıyorum. Instagram'da beni takip etmek isterseniz Sümeyye Polat R adresinden beni takip edebilirsiniz. Oradan anlık güncel verileri paylaşıyorum. Instagram'ım yok diyenlere de buradan YouTube'dan imkanı yok anlık vlog paylaşmam. O yüzden oradan anlık paylaşıyoruz. Şimdi size listemi de paylaşayım şu suyu içmeden, içtikten sonra. Bakın şimdi, e, bunu ekran kaydı alın ve bu liste bana özel üret yapıldı. Onu söylemem gerekiyor. Sizin de uzman eşliğinizde yapmanızı tavsiye ederim ama bu an beslenme rutinim bu. Ee, şimdilik bununla payla-, e, şimdilik bu listeyle devam edeceğim. Her hafta listem değişiyor. Ee, gerçekten hocam da çok iyi bir hoca. O yüzden her hafta yeni listeyle karşınızda olacağım. Ee, bir de size sonuç videosu çekmek istiyorum bu hocamın yanında. Bakalım orada kaç kilo vereceğiz, çok merak ediyorum. Bayağı fazla gözüküyor ama bunların hepsini buzluğa koyacağım. Mesela bunları pilavlarda falan kullanıyorum. Soğuk çorbalarda e, buğday ve e, nohut haşladım. Bunları da minik minik poşetlere koydum. Böyle pilavlık pilavlara böyle bir atımlık güzel oluyor. Gerekirse çorbalara vesaire de koyuyorum. Güzel bir e, malzeme oluyor. Normalde bunu hemen haşlayabilirim ama Hızlı oluyor bu şekilde. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Çorba için harika oluyor. Bunları böyle haşladım. Şimdi dolaba gidecek, buzluğa. Lazım oldukça kullanacağız.
Evet, şimdi biz hazırlandık ve Burak abi bizi almaya gelecek. E, gitmeden önce de onlara bir dondurma alalım dedik. Çünkü Beyza ile o şekilde anlaştık. Dondurma alırım ben de dedi.
Evet.
E, dondurma alırız. Şu keçi diye bir dondurma varmış. Ondan bulabilirsek ondan alalım.
Keçi mi ne keçisi?
Keçi diye bir markanın keçi dondurması çok güzel.
Hı. Keçi diye bir marka.
Hmm.
Neredeymiş?
Bilmiyorum.
Hı.
Ama filede olabilir muhtemelen. Filede o tarz şeyler oluyor.
Anladım. Bakalım bakalım.
Bizde araç olmadığı için <laughs> Allah razı olsun dedi, biz sizi alırız. Eymen Buğra'yı okula giderken, okuldan alırken bizi alacak bugün.
Bir tane ya
Cüzdanımı almayı unuttum.
nasıl?
Kendi cüzdanımı.
Niye almadın?
Bir şey olmaz ki, sen varsın yanında nasıl olsa.
Şaka mı gerçek mi?
Gerçekten unuttum.
Aşkım ya zaten ya cüzdanı unutuyorsun ya anahtarı unutuyorsun.
Neyse hadi gel. Eymen Buğra, bu yakışıklılık kimin?
Ve
He? O gözlüklerini kim aldı senin?
e, uzun zamandır görmemiş.
Hmm.
Asker üstünde var.
Onu annen mi aldı?
Hı hı.
Annen mi aldı asker üstünü?
Hı.
Anneni, üstünü annen mi aldı?
Hı hı.
Çok güzel almış. Annene söyle de bana da alsın ondan. Tamam mı? Hiç bakmıyor ya. Sen ne kadar yakışıklı bir çocuksun ya. Ne yiyorsun?
Mısır.
Ay ay çok güzel mısır. Bugün okulda ne öğrendin?
Ee, hiçbir şey e, e, öğrenmedik de sadece oyun oynadık.
Oo süper. Biz Eymen Buğra'yı aldık değil mi? Sümeyye teyzesiyle Salih amcası ona ne istiyorsa alacak. Hadi gel bakalım.
Wow.
Ne alacağız?
Yeni gidiyorum.
Dondurma alacağız ya, oraya gidelim. Aha, bu taraftadır. Eymen Buğra ne istiyorsan alabilir. Şu keçinin dondurmaları çok güzel.
Keçi. Tamam.
Ben dün şundan yemiştim. Bunun karamelli olanını ama bunu biz çok beğendik. Ben özellikle çok beğendim. Çok kaliteli ve içeriği tertemiz bir dondurma. Haras'ta şu fiyata satılıyor galiba üç yüz elli T L'ye.
Silahlı.
Bunu alalım mı?
Eymen Buğra da külahlı almış. Efendim?
Ayvalı.
Neyin?
Martat.
Hadi bir de onu alalım. Ayvalı mı?
Glutensizmiş bu.
Hmm, bak onu da deneyelim.
Güzel midir acaba?
Ama karamelli alalım bence.
Bunu mu istiyorsun?
Hı hı.
İyi hadi bunu alalım.
Hadi gel. Tut elimi. Lezzetli mi dondurma? Hadi afiyet olsun. Beyza, ne yaptın sen böyle? <laughs> Şuna bakın ya.
Şu an sadece mezeler. Ben Beyza'ya yapma dedim. Yapma dedikçe de yapıyor bu kız.
Ya mezeydi.
Şimdi Salih ne dedi biliyor musun? Dedi ki açtı bugün. Beyza dedi ee, do, şey, mangal yapmayacak mıymış dedi. Yap, yapacakmış dedim. Ondan sonra diyetteyim, diyetteyim dedin değil mi gene dedi. Evet dedim.
Fat brownie yaptım.
Sonra dur olayı dinle. Sonra diyor ki yok ya neyse Beyza'nın eli durmuyor gene. Oh süper. <laughs>
Fat brownie yaptım ama valla siz o kadar şey deyince işte hani bayram falan. O yüzden fat brownie yaptım tatlı olarak yani.
Vallahi iyi olmuş. Bence de yaz yazın çok olmuyor. Dedim Beyza'ydı ben de dondurma getiriyorum üstüne koyarız. <laughs>
Aynen, fat brownie yanında çilek de var. Tam oh, umarım beğenirsiniz.
Oh mis yeter. Karpuzları dilimlemiş bakın burada. Bana hiçbir şey bırakmıyor ki zaten. Üç çocukla maşallah, kızlar da yanındaydı. Şöyle. Şuna bak, kavunu şey yapmış. Arasına da kirazları koymuş. Nasıl?
Ee, şey de var, kavun kavun içinde.
Ya. Şunlar da süsleri.
Evet şimdi.
Bakın.
Şimdi bunları doldur.
Bakın süslemeye bakın ya. Bu aslında senin yaptığın sanat var ya. Gerçekten yeme sanatı diyorlar buna, biliyor musun?
Ya şey ya, yapmayı seviyorum.
Sofra sanatına.
Kimine göre gereksiz olur, kimine göre fazla olur ama işte severek yapıyorum. Önemli olan da o ya.
Aynen. Şuna bak ne güzel yapmış şuna. Allah.
Üzümümüzü de alalım.
Ya da onu şey yapabilirsin. Şunun kenarından o üzümleri de indirebilirsin.
Ama fazla olur. Evet.
Fazla mı olur? Bak. Şimdi olay bitti. Hepsini buraya sıraladık. Beyza.
Ben onu da
Bur bunu süsleyecek. Ha. Bu böyle konmayacak sofraya. Şimdi burada havuç tarator var. Şu ne bilmedim.
O köz patlıcanlı bir meze.
Köz patlıcan şu.
Ee, köz biber içi bir labne karışımı var.
Ha, şu humus.
Bu humus, aynen. Bu patates salatası.
Şunu çok merak ediyorum sosunu.
Evet. Bu da e, yine labneli ekmek banmalık aslında.
Bu.
Biz ekmek banmayız.
Oo.
<laughs> Bu da meyve tab.
Etin üstüne de güzel olur o.
Evet, etin üstüne de çok yakışır.
Aynen.
Ay maşallah.
Anne ben burada oturacağım.
Ver. Hayatım peçetelerini çek.
Hadi.
Karpuzlar en sona, tamam mı?
Ben burada oturacağım.
Çirkin ya, şuna bak. Suratını nasıl şey yapıyor.
Ver anneciğim.
Mihra, aferin.
Köfteden Mihra'ya biraz verelim.
Veririm abi, tamam.
De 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 de.
Bitirdin mi kız hemen? Maşallah sana. Ben sıyıracağım deyip duruyor hemen Buğra sıyırınca.
Bakın sıyırdım ben.
Aferin sana.
Peki ben sıyırıyorum.
Hadi sen de sıyır.
Bakın şimdi Beyza ile konuşuyorum, diyorum ki Instagram'a çekiyorduk bunları. Bunun diyorum küçücük olduğu hali hatırlıyorum Beyza diyorum. Şimdi kocaman olmuş. Şuraya da üçgen kafalı ortancalar dikmişler. Biraz önce de Salih şuradaki e, tekli sandalyede oturdu. Kendine topraklama yaptı. Şimdi Beyza ile biz de oturup burada sohbet edeceğiz. Ortama bak, Salih de içeride. <laughs>
Dış taraftakileri sulayacağım.
Hadi gel onlara da bakalım. Gerçekten kocaman olmuş ya.
Ha?
Heh. Bak bak.
Bak geçen beyaz açtı bir kısmı, şimdi kırmızı açan da var. Bu hem
Belki P H derecesi mi yükseldi toprağında, ondan öyle oldu.
iki renk açıyor galiba bu.
Allah Allah.
Çünkü beyaz açtı, ardından bir de kırmızı açan oldu.
Buraya ortanca yaptığın çok iyi olmuş. Bakın.
Full gölge alıyorlar.
Çok iyi olmuş ya.
Sabah sırf güneş alıyorlar. Bak nasıl güzel. Bir de don yedi bunlar. Normalde
Ama iyi kurtarmışsın don yemelerine rağmen.
bu sene böyle çiçeklenme bile beklemiyordum açıkçası.
Hı, belki çiçeklenir sonbahara doğru.
Olabilir.
Burada otursak ya.